Bahar, Banu Alya, kızlar kapı çalıyor. Kim geldi? Kızlar. Allah Allah, kim geldi acaba ya? Bakayım ben şu kapıya. Ee, hiç kimse yok anneciğim, siz birini mi bekliyordunuz? Ablan nerede? Ee, hiç kimse yok. Ay, bunlar da ne böyle? Kızım bu resimleri siz mi astınız böyle?
Bunlar da ne anne? Hayır.
Bana şaka mı yapıyorsunuz?
Hayır. Anne bunlar da ne?
Kızım Squid Game resimleri değil mi?
Anne babam şaka yapar. Babam şaka yapıyordu.
Ya baban niye şaka yapsın anneciğim?
Anam buraya ay asmaz.
Ellemeyin ya, bırakın. Tam kapıyı kapatalım, çık.
Hayır anne.
Hayır.
Ya bir kapatalım, bir dakika, bir kapatalım da bir düşünelim ne yapacağımızı. Bak doğru söyleyin, siz mi şaka yapıyorsunuz?
Anne gerçekten bir şaka yapmıyorduk.
Hayır.
Biz içeride oyun oynuyorduk.
E bu resimler nereden geldi o zaman?
Bilmiyorum.
Senle biz tam tuşta değil miyiz?
Evet kankişkoyuz, doğru söylüyorsun ama ya siz bazen böyle bana şakalar yapıyorsunuz ya, o tarz bir şakaysa sıkıntı yok.
Yok anne biz şaka yapmıyoruz.
O zaman haberimiz yoksa ben hayır kapıyı kilitliyorum. O resimlere de dokunmuyorsunuz, tamam mı?
Hayır.
E ne yapacağız peki resimleri alıp?
Hayır alacağım.
Ağlayacağım.
Kızım almayalım, bakın bir şey falan olur.
Anne alalım.
Anneciğim burayı, bunları kim yapıştırır ya? Alıp ne yapacağız? Tamam alalım ama. Gelin bakın bunlara bakalım.
Anne.
Arkasına falan bir şey mi yazıyor? Gelin bir inceleyelim bakalım.
Yok yazmıyor anne benim.
Yazmıyor mu? Gidelim bakalım. Anneciğim bu Squid Game resmi ya.
Evet.
Nereden geldi bu resimler başımıza? Yine garip garip şeyler olmaya başladı bak.
Onları boyayalım.
Boyayalım mı?
Evet.
Evet.
Hayır tabii ki de olmaz. Kızlar bak saçmalamayın.
Boyayalım.
Beni dinlemediğiniz zaman hep başımıza bir şeyler geliyor. Bence bunları çöpe atalım.
Hayır.
Hayır. Biz bu kadar eğlence yaptık.
Bakın ben boyamanıza onay vermiyorum.
Bence bu da güzel bir şeydi.
Yani bunları boyayınca güzel bir şey mi olacak sizce? Ya Squid Game bebeği falan gelirse ne yapacağız?
Anne hani bir kez böyle sürpriz kutular vardı ya.
Onunla dans ederiz.
Evet.
Biz onları takip etmiştik.
Evet.
Sakız çiğnemiştik. Sonra güzel bir elbise gelmişti.
Evet.
Belki de e, gene öyle olur.
Emin misiniz? Boyayacak mısınız yani illa?
Evet.
Boyayacağım.
İyi tamam, oturun boyayın. Ben yine yanınızda olayım. Ne olur ne olmaz ya.
Merhaba.
Oturun ben boyama kalemlerinizi getireyim sizin.
Merhaba.
Squid, ikisi de bir de Squid Game bebeği. Yani başka bir resim de yok ama birbirinden farklı bebekler değil mi bunlar?
Evet.
Anne bu benim.
Bu kaslı.
Bu biraz daha şişko gibi. Bu biraz daha zayıf bir Squid Game bebeği. Tamam hadi oturun bakayım. Ben yanınızda olacağım ama her anınızda, tamam mı? Hangi boyayla boyayacaksınız peki bu resimleri?
Ben kuru.
Ben de turu.
İyi hadi bakalım boyayın bir an önce.
Anne bana öyle pastelle boyasın çok iyi oluyor.
Ben karışmam. Herkes istediğiyle boyasın. Ama bir şey söyleyeceğim. Hala da ben e, bunları boyamak konusunda kararsızım kızlar ya.
Anne biz boyayacağız.
İnat ettiniz yine. Ama başınıza bir şey gelirse bu sefer sizi ben kurtarmayacağım.
Tamam.
Tamam.
Haberiniz olsun, tamam mı?
Babam kurtarır.
Hı, babanız nerede? Babanız evde bile değil ki. Nasıl kurtaracak sizi?
İşte işte.
Hadi bir an önce boyayın ya. Uf, benim de çok uykum geldi aslında.
Uyu.
Uyusam mı ki ben?
Uyu.
Hayır, bizi çek.
İyi tamam hadi. Banu Alya sen kıyafetini turuncuya mı boyuyorsun?
Evet.
Arkadaşlar Squid Game bebeğinin de kıyafeti turuncu. İçindeki tişörtü de sarı. Banu Alya de ona benzetmeye çalışıyor herhalde.
Anne şurası neydi? Turuncu muydu?
Evet orası elbisesi turuncu renk oluyor. Saçları siyah.
Saçlarını anne ben biliyorum.
Aferin size. Aa, acaba en güzel de kim boyayacak yani onu da merak ediyorum. Daha önce böyle bir boyama videosu yapmıştık.
Anne bak gerçekten söyle tamam mı?
Arkadaşlarımız çok beğenmişti.
Kim güzel oldu?
Evet, ben ağlamam. Ha.
Emin misin Banu Alya?
Evet, tamam.
Öyle diyorsun sonra hep ağlıyorsun ama.
Ağlamayacağım, ağlamayacağım.
Ağlamayacakmış arkadaşlar.
Ben küseceğim şimdi.
Ne yapacaksın?
Küseceğim.
E küsersen de olmaz, ben üzülüyorum.
Tamam. Küsmeyeceğim ben.
Tamam hadi bakalım.
Mutlu olacağım.
Banu Alya arkadaşlar bu sefer iddialı olduğu için böyle konuşuyor. Çünkü o da çok güzel boyuyor. Bahar'a bakalım. Aa arkadaşlar ama Bahar da hiç boşluk bırakmıyor, ona güveniyor bence. İkisininki de birbirinden güzel oluyor ama göreceğiz bakalım neler olduğunu. Banu Alya bayağı da boyamışsın anneciğim.
Selam.
Sen nereye gittin kızım?
Açacak aldım.
Banu Alya ucunu bitirdi değil mi turuncunun? O kadar çok bastırdı ki ucu bitti.
Evet. Evet.
Bakayım siyahın nasıl oldu senin saçların?
Böyle.
Çok güzel benzettiniz ya.
Anne tokası mor olur değil mi?
Vallahi bilmiyorum ki oraları hangi renk.
Tokası.
Kafana göre boya ya. İlla Squid Game bebeğinin aynısını boyayacağınız diye bir şey yok. Sonuçta bunlar kapıda asıl geldi.
Anne.
Değil mi kızlar?
Anne.
Efendim.
Ya Squid Game boyunca evimize gerçekten Squid Game gelirse?
<laughs> Anneciğim öyle bir şey gerçek olamaz ki ya. O bir oyuncaktı zaten. O bir e, dizinin bir parçasıydı. Böyle şeyler gerçek değil. Onun bilincindeyiz biz zaten arkadaşlar.
Evet.
Ama bu resimleri kimin koyduğunu hala bir akıl sır erdiremedik. Belki de Gökhan yaptı ya.
Anne, ben, ben de babam bizi set yapıyorduk. Biz ona set yapıyoruz
Bence de.
Bence de.
ya.
Babanız kesin bize kışkırtma yapmaya çalıştı.
Anne, anne. Bu video ya yüz bin beğeni gelirse eğer, babam duymasın şimdi.
Efendim.
Aa, doğru işte. Eğer yüz bin beğeni gelirse babama kışkırtma çekeceğiz.
Evet. Tamam. Olur. Ama yüz bin beğeni bize çok ya. O kadar beğeni yapmıyor ki arkadaşlarımız.
Evet.
yüz bin beğeni bize o kadar beğeni yapmıyorlar. Ya izlenmemiz o kadar oluyor ara sıra ama o kadar beğeni yapmıyorlar maalesef. Demek ki bizi o kadar çok seven arkadaşımız yok.
Ben üç yüz beğeni yapın arkadaşlar.
Oo, üç yüz.
üç yüz bin mi üç yüz mü sadece?
üç yüz
üç yüz de çok az olur yani.
bin, üç yüz bin, üç bin beğeni.
En azından şöyle üç bin beğeni falan. üç bin beğeni gelse ne kadar güzel olur değil mi arkadaşlar ya?
Evet ya. O zaman plaketimizi alırız.
Plaketimiz geldi ama arkadaşlar hala onunla video çekemedik.
Niye?
İşte anneciğim yoğunluktan başka tarz videolar bulmaktan falan e, plaketimizle daha video çekemedik ama yakın bir zamanda gelecek inşallah. Anneciğim nasıl o kadar bastırıyorsun? Rengi nasıl o kadar canlı yaptın sen ya?
Anne, anne, arkadaşlar yüz bin like gelirse Çadırı da açalım mı?
Açalım anneciğim, olur.
Çadırımız da geldi.
Yeter ki yapsınlar arkadaşlarımız o kadar beğeni. O zaman istediğiniz her videoyu çekeriz ya da arkadaşlarımızın istediği her videoyu çekebiliriz.
Anne burada terliğini vardı. Terliğini arıyorum.
Al bakalım.
Anne.
O zaman şöyle yapalım. Siz resminizi boyamanızı bitirin. Ondan sonra ben arkadaşlarımızı göstereyim, olur mu?
Arkadaşlar bakın nasıl oluyor.
Çok güzel oluyor Bahar senin Squid Game'in. Banu Alya'nınki de çok güzel oldu.
Anne bu ne ya, sarı mı?
Anneciğim o sarı ya, ten rengi o mu? Şaşkın seni. Dur ben sana ten rengini bulayım.
Şaşkın ya. Ha şu be.
Kızım bunu niye böyle yırttınız ya? Bir dakika dur şunu çıkartalım. Ten rengi nerede? Aa, bunun ten rengi nerede hakikaten? Vardı bunda.
Ha bak burada.
Hayır o değil ya.
O gri.
Aa şu ya da şu mu? Hayır, ten rengi bunda vardı. Acaba kuruda var mı?
Anne kuruda da yok.
Aa, kuruda da yok. O zaman arkadaşlar en yakın bir zamanda bir ten rengi boya alacağız.
Burada olabilir.
Ama anneciğim onunla boyadığın zaman e, şey değişik olur.
O keçeli.
Birazı pastel, birazı kuru, birazı öyle. İyi sen bilirsin. Nasıl boyamak istiyorsan öyle boya. Arkadaşlar Bahar ve Banu Alya'nın resmi bittiğinde ben size göstereceğim.
Anne.
Yorumları da yazın lütfen.
Anne şundan puan kırma, tamam mı?
Neyden?
Bak buraları beyaz ya, ondan puan kırma.
Hayır anneciğim neden kırayım? Normalde de öyle zaten. Ten rengimiz olsaydı ama boyardınız. Banu Ali. Ay beynim gıcırdadı. Banu Ali birazcık yavaş çap. En iyisi arkadaşlar ben bu odadan çıkayım.
Anne.
Bahar'la Banu Ali boyasın. Çünkü bu e, keçeli kalemin e, bu sesine dayanamıyorum.
Ben de.
Sonunda bitti mi kızlar?
Bitti.
Gösterin bakalım resimlerinizi. Banu Alya'nı gördük.
Arkadaşlar beşten geri sayıyorum abone olmanız için.
Ters.
Evet.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
dört, üç, iki, bir, sıfır. Abone oldunuz mu arkadaşlar?
Şimdi abone olduysanız gösteriyorum.
Olduysanız da yorumlara yazın. Hadi göster bakalım Bahar'cığım. İşte Bahar'ın Squid Game karakteri.
Benimki.
O da Banu Alya'nın. Ya ikisi de birbirinden güzel olmuş ya. Aferin size.
Anne benim çok uykum geliyor.
Ha, benim de uyku geldi ya.
Benim de.
Ne oluyor böyle?
Uyuyalım mı?
Ay ne kadar da çok uyumuşum böyle ya.
Ay, çok uyumuşum.
Aa Bahar. Anneciğim ne yapıyorsun sen orada?
Ay çok uyumuşum ya.
Sen niye yerde yattın?
Anne ne bileyim ben. Biz en son boyama yapmıyor muyduk?
Evet biz boyama yapıyorduk. Buraya ne ara geldik? Banu Alya.
Bana ya.
Banu Alya.
Bana ya.
Uyan uyan.
Hmm, ne oluyor be?
Banu Alya. Kalk kalk anneciğim, biz boyama yapıyorduk az önce en son.
E bir... Anne burada bir şey var. Ne?
Bu da ne böyle?
Anne ben bunu biliyorum. Bu Squid Game taşları.
Aç bakalım. Aa hem Squid Game beş taşı var hem de taş devirme oyunu var. Ya ben size o kağıtları falan almayalım demedim mi kızlar? Ne olacak şimdi?
Bilmiyoruz.
Bütün oyuncuların dikkatine.
Anne.
Nereden geliyor bu ses ya?
Bilmiyorum. Anne ben de tam bunu diyecektim.
Bütün oyuncuların dikkatine.
Ne oluyor? Sen de kimsin?
O resimleri boyadığınıza göre bu oyunları oynayıp tamamlamanız gerekecek. Aa!
Tamam da sen kimsin?
Ben Squid Game. Squid Game bebeği değil mi bu?
Hani diye bir şey yoktu anne?
Ben sana ben sana ne dedim Bahar'cığım? O resimleri boyamayalım dedim değil mi?
Neyse artık bunları şey yapacağız kızlar.
Anne bu çıkmıyor.
Taş devirmeyi kim yapacak?
Ben değil, ben değil, ben bunları yapacağım.
Ben yaparım.
Hadi yap. Nasıl yapacaksın onu da merak ediyorum Banu Alya.
Ben anne. Ben bu
Hadi
Ben de yap.
oyunu biliyorum.
koy şuraya.
Tamam.
Filmlerde oluyor.
Anne.
Evet hadi.
Tamam.
O da kenarda dursun.
Anne bu çıkmıyor.
Bunu ben çıkartırım birazdan. Banu Alya hadi. Bir, iki, üç. Aa olmadı. Acaba bir süremiz var mı ya?
Süreni, süremiz var mı Squid Game?
Süreniz yok.
Ha.
Sadece Banu Alya biraz daha geriye gitsin. Banu Alya geriye git dedi. Kabul etmeyecek şimdi. Geriye git iyice ya. Dibinden atıyorsun. Hadi düzgünce at anneciğim. Bir an önce at hadi. Daha beş taş oyununu oynayacağız. Ya ne olur ki biz bu oyunları oynamasak?
Evet ne olur.
Bence oynamayalım.
Squid Game bu oyunu oynamasak ne olur?
Cevap vermedi anneciğim. Korkuyorum. Neyse biz oynayalım. E, riske girmeyelim. Hadi Banu Alya hadi ya. Bir taşı vuramadın. Hadi kızım hadi. Aferin sana.
Aferin.
Bahar sıra sende. Beş taşın e, beş şeyinde biliyor musun sen seviyesini?
Anne. Evet annesi biliyorum bak şöyle.
Birler var, ikiler var, üçler var, dörtler var, bir de beşler var.
Dörtler var, beşler.
Hepsini yapacaksın.
Altılar yok.
Altılar yok Allah'a şükür. Beş tane yani. Al. Hadi hemen birleri oyna. Banu Alya aferin sana. Taşı çabuk devirdin yine ha. Şu taşı devirdik.
Anne bir bakar mısın?
Şu beş taşı da oynayalım da hadi bitirelim anneciğim. Aferin hadi benim kızıma. Benim kızım yapar.
Anne her videoda başımıza bir şeyler geliyor.
Ben size ama boyamayı yapmayalım dedim. Beni dinlemediniz. Kapıyı kapatsaydık böyle bir şeyler olmayacaktı.
Anne ama ne çok merak
Birler bitmek üzere hadi.
Birler.
ediyorum.
Aferin Bahar birleri bitirdi arkadaşlar. Kızım ne ara öğrendin sen bu oyunu ya? Aa, şuna bakın nasıl oynuyor. Allah Allah.
Dur.
Hadi hadi. Neyse zamanımız yokmuş. Bunları oyun oynadıktan sonra ne olacak sizce?
Dört. Üçüncüdeyim. Ha?
Biz bunları oynadıktan sonra ne olacak peki?
Bilmiyorum.
Ve anne biz kendi hayatımıza devam edeceğiz.
Değil mi yani biz görevlerimizi yerine getirdiğimize göre normal hayatımıza devam edeceğiz.
Yani.
Uf, karnım da çok acıkmıştı.
Anne bana, anne, anne belki başta yeşil ışık kırmızı ışık da oynarız.
Bahar şu oyunları bitirsin de yemek yiyelim. Efendim. Aa ya uf, bir de yeşil ışık kırmızı ışık falan oynamak istemiyorum ben ya.
Yok.
Anneciğim yeşil ışık kırmızı ışık oyunu demedik ki. Sadece biz bunları gördük sonuçta. Bence yeşil ışık kırmızı ışık oyunu yok. Bahar sence var mı?
Bence yok anne. Bende var.
Bence de yok. Bakalım Bahar'ın dediğim olacak, Bahar'ın dediğim. Bahar anneciğim üçleri bir kere de ben deneyebilir
Sütlerime soralım.
Anne
miyim?
Sütlerime
tuttum.
Lütfen anneciğim ver.
soralım mı?
Tuttum anne.
Hayır olmadı, tutamadın, ver.
Anne, sütlerime soralım mı?
Anneciğim bırak, hiç kimseye sormayalım. Arkadaşlar birileri tuttum. Yaptım bile. Dörtlerdeyim, çık.
Anne dörtleri ben yapayım.
Bak bir dakika yapayım hemen, beşleri de sen yap.
Dörtler çok kolay.
Arkadaşlar yaptım.
Hadi bir şey ben.
Hadi beşler sende. Of, hadi bakalım. Anneciğim bir tane olsun tut, tutman lazım ya. Tutabilmeliydin. Bahar ne yapıyorsun? Yapamıyorsan ben yapayım hadi. Olmuyor.
Son bir kez son.
Birazcık aşağıdan atman lazım. Aferin sana, tut onu da. Ay tam oluyordu Bahar ya.
Ha tamam dur.
Annem artık bu oyundan kurtulmak istiyorum.
Ay ben de kurtulmak istiyorum. Ablan da yapamıyor zaten. Anneciğim ben deneyeyim mi?
Ha?
Ben deneyeyim mi?
Hadi dur son bir kez.
Hadi tut onu.
Yes!
Yaşasın! Kurtulduk çakın.
Squid Game şimdi ne olacak?
Bence Squid Game artık gitti. Terk etti bizi. Bu oyuncaklar da bize kaldı.
Kıskandı bizi, kıskandı.
Arkadaşlarımıza ne diyoruz buradan? Arkadaşlar tabii ki bunların hepsi şakaydı.
Yalan.
Biz bunları video içeriği olsun diye yaptık. O Squid Game seslendirmesi de bendeydi arkadaşlar.
Kamera arkası.
Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Tarif atacağız size.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün videonun başında ben varım. Neden mi? Çünkü Bahar ve annesini bu odaya şimdi kilitliyorum. Hadi kilitleyelim de onlar gününü görsün. Sürekli onlar bana şaka yaptılar. O yüzden ben onlardan intikamımı alıyorum arkadaşlar. Onlar şimdi günlerini görsünler. Şimdi onlar bu odadan çıkamayacaklar. Oh oh, onlara da canıma değsin. Ben de gideyim de birazcık mutfakta abur cubur falan yiyeyim bari.
Aa, çok uyumuşum ya. Neyse annemi uyandırayım. Neyse ya bir bardak su içeyim. Burası kilitli. Burası niye kilitli? Hemen anneme haber vermem lazım. Anne! Anne! Anne!
Ay ay ne oluyor anneciğim, bir dur ya.
Anne!
Ay uykudan uyandım.
Anne! Kapı kilitli. Kapı kilitli.
Nasıl kapı kilitli yavrum, ne diyorsun ya? Ne saçmalıyorsun? Ne kapı kilitli olması?
Gerçekten kapı kilitli.
Kızım evde bizden başka kimse yok ya. Kim kilitleyecek bizi?
Anne babam ve... Aa doğru, babam işe gitmişti.
Evet baban işe gitti.
Babaannem? Ha babaannem ekmek almaya gitmişti.
O da dışarıda. Gel bakalım nasıl kilitli ya?
Bak!
Kim kilitledi bizi ya? Kimse yok mu orada? Kim kilitledi bizi?
Ana ışık da yanıyor.
Heh, ne oluyor kız orada? Ne bağırışıp duruyorsunuz annenle? Bahar annesi sizi bu odaya ben kilitledim. Yani ben kimim? Ben Scary Teacher. Bu sefer de size şakayı ben yapacağım. Oh canıma değsin. Ne oldu Bahar?
Oradan çıkarsam görürsün şakayı makayı.
Ee, hadi çık da görelim. Hadi görüşürüz. Ben çay kahve bir şeyler içmeye gidiyorum. Duydun mu? Scary Teacher'mış ya.
Şaka maka değil, şaka maka değil.
Ya Scary Teacher aç şu kapıyı ya. Açsana. Uf, anneciğim açmayacak. Tabii ki açsa niye kilitlesin ya? Biz şimdiye kadar ona sürekli şakalar yaptık ya.
Anne.
O yüzden bu o da bu sefer bize şaka yaptı.
Anne. Hatırlasana biz bir kere daha Scary Teacher buraya kilitlemişti.
Evet doğru ama anneciğim biz ona çok şaka yaptık ya. Anneciğim nasıl unuturuz?
Saklamış yatak anahtar.
Evet her zaman ben bir yedek anahtar saklarım bu odaya. Hadi bakalım anneciğim ama nereye sakladığımı bilmiyorum. Her yeri aramamız lazım.
Ay.
Anneciğim şu defterimizin falan arasında olabilir mi?
Bunun içinde olabilir mi?
Dur bakayım, ay yok, kalem var burada, yok.
Yok.
Şunların arkasına biraz.
Şuralarda yok. Anneciğim şunun içinde yok. Şurada Asel Mira'nın oyuncağı yok burada. Kızım her yeri aramamız lazım. Bak şu yastıkların falan altlarını her yere bakalım.
Anne.
Ay burada tokanız kalmış.
Anne basit.
Bak toka ne geziyor burada ya?
Benim tokam.
Allah'ım ya Rabbim. Kızım bütün yastıkların altına bak Bahar.
Tamam anne.
Her yeri aramamız lazım. Her yeri.
Hayır, hayır.
Şu aralara da bakalım. Belki şu aralara koymuş olabilirim ben. Uf, nereye koyduk acaba ya?
Biz girmeyelim diye.
Anneciğim hadi ya, bulmamız lazım. Bu odadan çıkmamız lazım. Bu evden kaçmamız lazım.
Anne buralarda bir yerde olabilir gel.
Abur cubur çekmecesine mi bakıyorsun? Bak anneciğim bak. Dur ben de şu çantanın içine bakayım. Bilgisayar çantam vardı ya. Acaba bunun içinde olabilir mi? Bunun içine koymuş olabilirim belki de arkadaşlar.
Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok.
Arkadaşlar bu arada videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim buradan çıkmamızı istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar lütfen biz videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ana!
Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kızım nerede bu anahtar? Nereye koyduk ya? Uf, hiçbir yerde yok.
Gerçekten de nereye koyduk be?
Şu abur cuburların içine baktın mı? Şu tarafa bakmadın.
Bak, baktım ben.
Şurada şekerler var. Bunların içinde olabilir mi acaba? Yok.
Götüreyim mi buraya?
Uf, anneciğim ya.
Of!
Nerede kızım? Hiçbir yerde yok ki ya.
Evet yok.
Kaldık. Vallahi burada kaldık Bahar.
Anne, anne bunun içinde olabilir.
Getir bakayım, dök makyaj malzemelerimizin içine. Getir. Dök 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 dök.
Yok.
Yok yok yok. Hiçbir yerde yok. Yer yarıldı, yerin içine girdi yani resmen. Topla anneciğim, şunları topla.
Ya anne şaka maka değil bak ben o sigara ne yapacağım? Balon patlatacağım kafasına.
Bence de çok mantıklı.
Patlatmış.
Balon yine patlatalım onun kafasında. O hak etti. Şuralara bir yerlere falan saklamış olabilir miyim arkadaşlar? Uf, hiçbir yerde yok ya.
Ana.
Nerede bu anahtar Bahar? Aramamız lazım her yeri diyorum. Hadi.
Evet orada olamamız lazım.
Bakmadığımız bir yer kaldı mı?
O sigara da
Düşün. Bahar şunun altına baktın mı?
hangisi?
Bunun.
Yok.
Kaldır. Of, burada da yok. Of. Bahar biraz düşünelim anneciğim.
Anne çiçeğin içinde olabilir.
Yok anneciğim zannetmiyorum. Dur bakalım.
Yok.
Hayır. Kurumuş bir tane gülümüz var. Burada da yok Bahar. Herhalde buradan çıkamayacağız ya. Kızım bakmadığımız bir şey olmalı. Hii, evet. Aç onu. Aç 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 aç. Dur anneciğim şöyle yap. Ee, nerede? Yok bunun içinde.
Bunun içine sığamıyorum.
Kızım bu ne böyle? İçinin içinden bir şey çıkıyor. Aç. Aç hemen. Aç anneciğim. Allah. Kızım düşürdün, gel.
Yes!
Gel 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 gel. Çok ses yapma. Scary Teacher sakın. Burada oldu. Buradan çıkacağımızı anlamasın. Aç aç. Yavaşça aç. Dur bakalım. Kimse var mı orada? Var. Asel Mira var sadece orada. Asel Mira. Scary Teacher seni de buraya kilitledi yavrum. Kızım Asel Mira burada mı kalacak Bahar? Onu da götürmemiz lazım değil mi Bahar? Gel al hemen kucağına kaçalım bu evden. Kapıyı açalım gel. Gel anneciğim gel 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 gel.
Scary!
Anam!
Allah kızım kapı kilitli.
Anam! Anam!
Aa, sizi gidi yaramazlar. Demek Asel Mira'yı da kaçırıyordunuz. Gelin bakayım buraya. Anneciğim çık yukarı çık. Bahar, Bahar yukarı çık. Aa, yakalayacağım işte sizi. Bak tekrardan o odaya girdi. Gel kız buraya. Bahar anneciğim üst kata kaçsana. Ah, durun bak yakalayacağım. Ha, tekrardan kapıyı kilitleyeyim de görün siz. Anahtar burada. Tamam, anahtar alalım. Anahtar alalım. Sessiz ol. Bahar bak bu sefer bağırmak yok. Direkt Asel Mira'yı alıyorsun, yukarı çıkıyorsun. Çünkü kapı kilitliydi, tamam mı? Anahtar vardı üstünden ama açamadık.
Yukarıda ne yapacağız?
Yukarıda anneciğim görünmezlik pelerini vardı yukarıda herhalde. Eğer onu bulabilirsek onunla birlikte saklanırız. Eğer onu bulamazsak Bahar'cığım düzgünce bir yere saklanırız. Sonra Scary Teacher burada uyuyunca bir yerde ondan sonra kaçarız. Çünkü kapının üstünde anahtar vardı anneciğim. O anahtarla kapıyı açıp kaçacağız, tamam mı? Sakin ol şimdi. Bir dakika. Bir açalım bakalım. Hey, Bahar görünmüyor. Çık hemen üst kata. Üst kata kaç. Asel Mira'yı da kurtaracağız. Çıkart anneciğim. Çık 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 çık. Çık. Kaç. Sus, ses yapma diyorum. Asel Mira sussana. Yürü yürü yürü. Kaç anneciğim kaç. Şu odaya kaç. Şu odaya gir. Şuradaki odaya gir. Gir anneciğim saklan. Çabuk herkes bir yere saklansın hemen.
Oo!
Çabuk Scary Teacher bizi burada bulmaması lazım.
Anne!
Tamam.
Ben buraya saklanacağım.
Asel Mira'yı da sakla, tamam mı? Aa, ne yapıyor bu yaramazlar bir bakayım. Asel Mira'yı da odaya aldılar. Aa, aa, kaçtılar mı yoksa bu yaramazlar? Hemen şu odayı bir ilk önce bakayım saklandılar mı? Bahar, annesi, Asel Mira. Elma dersem çıkın, armut dersem çıkmayın. Elma, hadi çıkın bakayım. Kesin buraya saklandılar. Aa, burada yoklar ya. Bir de şu tarafa bakayım. Of, burada da yoklar. Kesin başka bir yere saklandı bu yaramazlar. Yoksa üst kata mı çıktılar? Dur yukarı çıkayım. Onları yukarıda arayayım. Ondan sonra da onları tekrardan bu odaya kilitleyeyim. Onlar bunu hak etti. Bahar, annesi, kesin yukarıdasınız Asel Mira. Küçük fare, seni de yakalayacağım kız. Seni yakalayacağım, seni de bu sefer odaya kilitleyeceğim. Yürütecine koymuştum, beni pişman ettin. Bahar, Scary Teacher'ın sesini duyuyorum. Yukarı çıkıyor kesin. O köşeye saklanın siz. Asel Mira'yı sakla anneciğim, tamam mı? Şu yastığı şöyle önünüze doğru getir. Sizi görmesin. Asel Mira, Asel Mira.
Sen nereye saklanacaksın?
Sakın ses yapma, tamam mı anneciğim? Asel Mira. Anneciğim kesin o ses yapacak ama ne yapalım? Dur ben de şu köşeye mi saklanayım? Nereye saklanayım ya? Şu perdenin arkasına mı saklanayım? Bahar, görünmezlik pelerini bulabildin mi?
Yok anne, bulamadım.
Hii, görünmezlik pelerini de bulamadım. Kesin yakalanacağız ya. Ben nereye saklansam acaba arkadaşlar? Uf, ben acaba şuraya sığabilir miyim? Ya da sığamam gibi. Neyse en iyisi şu kaydıran altına doğru saklanayım ben de. Belki beni burada bulamaz. Şöyle yapayım şu köpüşü de.
Hayır.
Bahar ses yapmasana, gelecek şimdi. Hii, eyvah, bu tarafa doğru geliyor. Aa, sizi gidi yaramazlar. Hepinizi bulacağım. İlk önce o Bahar'ı ve kardeşini bulacağım. Neredesiniz siz bakayım? Acaba şu tarafta mı? Kesin yatağın yanına saklanmıştır. Seni gidi yaramaz Bahar, işte yakaladım seni ve kardeşini. Gel bakayım buraya. Seni tekrardan odaya kilitleyeceğim. Bahar anneciğim kaç hemen kaç. Ben de geliyorum arkanıza. Scary Teacher bırak beni.